Alkan Roket takımı montaj videosu. Montajımıza alt gövdeyi birleştirerek başlıyoruz. Alt gövdenin montajını tamamladıktan sonra e, üst gövdemizi entegrasyon gövdesi aracılığıyla birleştiriyoruz ve ardından üst gövdenin e, elemanlarını içerisine yerleştiriyoruz. Şimdi görev yükünü e, kendi içindeki tüm parçalarıyla birleştiriyoruz. Şimdi son olarak e, roketimizin aviyonik kapağını monte ediyoruz. An itibariyle roketin montajını tamamlamış bulunmaktayız. Alkan Roket atışa hazırlık testi. Görev yükü bilgisayarı aktifleştiriliyor. Özgün U K B aktifleştiriliyor. Ticari U K B aktifleştiriliyor. Test başarılı. Motorumuzu alt gövdeye yerleştirirken motor merkezleme halkasını en uç tarafından bir adet metrik on vida ile tepesinden tutturuyoruz. Ardından motoru yeri içine soktuktan sonra kanatçık halkalarına sabitlenmiş vidalarla bir adet motor bloğu halkamız var. Bunu yerine geçirdiğimiz zaman motorun her şekilde roketin içinde kımıldamasını engellemiş ve sabitlemiş oluyoruz. Hakem altimetresi yerleştirme testi. Elimizde hakem altimetresinin Teknofest tarafından bize sunulduğu ölçülerde birebir P L A'dan kopyası bulunmakta.